2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklanın, geliyorum.
Baba.
Hadi saklanın.
Baba.
Tamam saklanın. Saydım ben.
Ne söyleyeceğim?
Ne söyleyeceğim?
Çatı. Çatı lazım evime.
Çatı mı lazım?
Evet.
Onun çatıyı ne yapacağım?
Çatım yok ki bak.
Hani?
Yok çatı.
Ev mi yaptın sen oraya?
Yok. Evet.
Bakayım.
Çatı yok.
Nerede ev yaptın?
Burada.
Ha, çok güzel ev olmuş, çatın yok. O zaman ne yapalım?
Çatı yok.
Tamam o zaman gel. Aklıma bir fikir geldi.
Battaniye.
Tamam getir, battaniye getirin. Ama ikiniz birlikte. Kardeşine de yardım et. Tamam.
Baba yardım et.
Tamam yardım ediyorum şimdi size. Oldu mu şimdi? Nasıl? Güzel oldu mu ev?
Evet.
Şimdi ne yapacağım ben?
Say. Baba.
Ne yapmam gerekiyor?
Baba saymaz mıyım?
Ha şimdi mi sayayım?
Evet.
Tamam. Ben şimdi saymaya gidiyorum. Şimdi saymaya gidiyorum. Sayacağım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sobe. Devran'la Onur nerede? Önüm arkam sobe. Devran'la Onur nerede? Önüm arkam sobe. Devran'la Onur nerede? Nerede? Neredeler bunlar fareler, neredeler? Siz neredesiniz? Sizi buldum. Çıkma çıkma çıkma. Ev sohbeti yapalım gelin. Bir şey söyleyeyim mi?
Baba.
Eviniz çok güzel olmuş.
İstersen gelebilirsin.
Ben gelmeyeyim.
Ne?
Ben burada yerim iyi, güzel.
Hayır. Buraya ısırabilirsin.
Sığabilir miyim?
Evet.
O zaman seni kırmayayım, geleyim ben. Geliyorum. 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 Oo, komşu komşu. Ben geldim. Bana yeriniz var mı?
Var.
Bakayım evinizin içine. Wow, çok güzel yapmışız.
Baba.
Eviniz çok güzel. Camı da mı var sizin evinizin?
Evet.
Penceresi de var değil mi?
Evet.
Buradan gelen gideni görüyorsunuz herhalde.
Evet.
Evet.
Arabaları bile.
Arabaları bile görebiliyor musunuz?
Evet.
Tamam, çok güzel. Neyse, bir şey söyleyeyim mi? Biz bu oyuna devam edelim. Yarın da oynayalım. Şimdi geç oldu. Yarın da oynayalım ama burada hatta yemek de yiyebiliriz.
Gelebilirsin.
Evet, burada oyun oynarız, tamam mı?
Gel buraya.
Oraya gelmeyeyim artık. Çok yoruldum.
Gel ya.
Tamam, geliyorum. Seni kırmayacağım. Evet. Yaklaştım. Yaklaştım. Bir şey söyleyeyim mi? Anneniz bizi burada bulamaz. Bizi anneniz burada bulamaz. Değil mi? Hadi görüşürüz deyin bakayım videoya. Hızlı söyle.
Görüşürüz.
Sen de söyle.
Görüşürüz. Baba yapak.
Görüşürüz.
Baba yapak.